Çantamızın zincir kısmına ip geçireceğiz. Zincirimiz bir metre. Çantada kullandığım ipten iki kat olacak şekilde etamin iğnesine geçiriyoruz ve ölçü alıyoruz. Zincirimizden bir buçuk kat en az fazla olacak şekilde bir uzunluk ayarlıyoruz. Şimdi etamin iğnemi birinci zincirin içerisinden boşluğundan geçirip ucuna kadar ipimi çektim. Sabitliyorum ucunu bir kanca ile, mandal ile ip oradan e, kaymasın, zorlanmayalım diye. Şimdi tek tek aralarından ipi geçiriyoruz. Bir alttan bir üstten olacak şekilde ipimizi geçireceğiz. İpimizi her seferinde düzeltmeye çalışalım. İki kat olduğu için birbirine eşitlik sağlasın, düzgünlük olsun diye. Tüm zinciri bu şekilde ucuna kadar geçirerek devam edeceğiz. Bu şekilde ben ilerliyorum. Zincirin uç kısmına kadar anlattım ve gösterdiğim şekilde devam ediyoruz. Evet, uç kısma kadar, diğer uca kadar geldim. İki ipi makasla kesiyorum ve çakmakla mutlaka yakıyoruz. İp polyester ip olduğu için akıyor. Şimdi geriye doğru ipin uçlarını katlayıp dikiş iğnesi ve aynı renkte makara ipi ile dikiyoruz. Aynı noktalardan dikerek ince bir dikiş yapıyorum. İyice sıkıladım. Şimdi yaktığım ipin uçlarını geriye doğru, içine doğru katlayıp saklıyorum ve tekrar oradan Dikiyorum. İpimi kestim. İyice işlediğim ipi zincire yerleştiriyorum. İşlem yaparken biraz kayma yapabiliyor. Düzeltip gerginliğini azar azar çekerek yerleştirdim. Şimdi diğer uca geldiğimde de yine kestim. İpimin uçlarını geriye doğru katlıyorum. Yine diğer tarafta yaptığım işlemi yapacağım burada da. İğne iplikle geriye doğru katladıktan sonra dikiyorum. İpin ucuna da düğüm atıyoruz. Şimdi çakmakla yine ipin uçlarını yaktım. Yine öncelikle sıkı sıkı diktikten sonra ipin uçlarını da geriye doğru, içine doğru katlayıp dikiyorum. Şimdi bakın zincirimi tamamlamış oldum. Görüntü bu şekilde. Şimdi yuvarlak geçirmeli halkalarıma metal kısımlarından zincirin geçirdim. Uzun bir zincir olarak kullanabilirsiniz. Ya da yine yuvarlak halkanın içerisine zincirin tamamını geçirerek, bakın şöyle oynayacak şekilde esnek, diğer kancaya da zincirin halkasını geçiriyorum. Çift kat olarak da omuz askısı gibi kullanılabilir. Teşekkürler, hoşça kalın.